Gelir Vergisi Kanunu'nda aksi belirtilmediği sürece yedi gelir unsurundan elde edilen gelirlerin beyanı esastır. Gelir Vergisi Kanunu'nun seksen dördüncü maddesinde de gelir vergisi beyanlarının yıllık beyanname, muhtasar beyanname ve münferit beyanname ile yapılacağı belirtilmiştir. Bu konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Gelir vergisi, beyanname, vergi tevkifatı, geçici vergi. Bu programı izledikten sonra gelirin toplandığı haller hangileridir? Gelirin toplama yapılmayan halleri hangileridir? Gelir vergisinin beyanı ve ödemesi ne şekilde yapılır? Vergi tevkifatı nedir? Geçici vergi nedir sorularına yanıt verebileceksiniz.
Tacirler ile çiftçiler ve serbest meslek erbabı ticari, zirai ve mesleki faaliyetlerinden kazanç elde etmemiş olsalar bile yıllık beyanname verirler. Bu husus şirketlerin faaliyet ve tasfiye dönemlerini kapsamak üzere kolektif şirket ortakları ile komanditeler hakkında da uygulanmaktadır. Ayrıca Gelir Vergisi Kanunu'nun seksen beşinci maddesine göre yabancı memleketlerde elde edilen kazanç ve iratlar, mükellefin bunları Türkiye'de hesaplarına intikal ettirdiği yılda, Türkiye'de hesaplara intikal ettirilmemesinin mükellefin iradesi dışındaki sebeplerden ileri geldiği belgelendirilen hallerde, mükellefin bunlara tasarruf edebildiği yılda elde edilmiş sayılmaktadır. Tam mükellefiyette vergiye tabi gelir, şimdi değineceğimiz kazanç ve iratlardan oluşuyor ise yıllık beyanname verilmeyecek, diğer gelirler için beyanname verilmesi halinde de bu gelirler beyannameye dahil edilmeyecektir. Gerçek usulde vergilendirilmeyen zirai kazançlar, G V K'nın yetmiş beşinci maddesinin on beş ve on altı numaralı bentlerinde yer alan menkul sermaye iratları, kazanç ve iratların istisna hadleri içinde kalan kısmı, tek işverenden alınmış ve tevkif suretiyle vergilendirilmiş ücretler, birden sonraki işverenden alınan ve toplamı beyan sınırını aşmayan ücretler, buraya kadar belirtilenlerin dışında vergiye tabi gelir toplamının beyan sınırını aşmaması koşuluyla bazı ücretler, menkul sermaye iratları ve gayrimenkul sermaye iratları, tevkifata ve istisna uygulamasına konu olmayan ve toplamı iki bin on dokuz yılı için iki bin iki yüz lirayı aşmayan menkul ve gayrimenkul sermaye iratları.
Gelir vergisi matrahının tespitinde yıllık beyanname ile bildirilecek gelirlerden yapılacak diğer indirimler şunlardır. Hayat sigortası primleri ve şahıs sigortası primleri, eğitim ve sağlık harcamaları, engellilik indirimi, bağış ve yardımlar, sponsorluk harcamaları, girişim sermayesi fonu, eğitim ve sağlık alanında faaliyet gösteren ve Türkiye'de yerleşmiş olmayan kişilere hizmet veren işletmelerin kazançlarının yarısı, korumalı iş yeri indirimi, basit usulde tespit edilen ticari kazançların bir kısmı olarak sıralanmaktadır. Gelir Vergisi Kanunu'nun doksanıncı maddesine göre gelir vergisi ile diğer şahsi vergiler ve her ne şekilde olursa olsun vergi cezaları ve para cezaları, amme alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanun hükümlerine göre ödenen cezalar, gecikme zamları ve faizler gelir vergisinin matrahından ve gelir unsurlarından indirilmez. Yıllık beyanname, çeşitli kaynaklardan bir takvim yılı içinde elde edilen kazanç ve iratların bir araya getirilip toplanmasına ve bu suretle hesaplanan gelirin vergi dairesine bildirilmesine mahsustur. Gelirin takvim yılının belli bir dönemine karşılık gelmesi, beyannamenin yıllık olma niteliğini değiştirmemektedir. Yıllık beyannamelerin şekil, muhteva ve ekleri Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca tayin ve tespit olunur. Muhtasar beyanname, işverenler veya vergi tevkifatı yapan diğer kişiler tarafından kesilen vergilerin matrahları ile birlikte toplu olarak vergi dairesine bildirilmesine mahsustur. Münferit beyanname ise dar mükellefiyete tabi olanların yıllık beyanname ile bildirmek zorunda olmadıkları kazanç ve iratlardan vergisi tevkif suretiyle alınmamış olanların bildirilmesine mahsustur. Münferit beyannamede mükellefin adı ve soyadı, varsa unvanı ile adresi ve bağlı bulunduğu vergi dairesi ile mükellef hesap numarası, beyanname mükellef adına Türkiye'de başka bir kimse tarafından verilmişse beyannameyi verenin adı ve soyadı, varsa unvanı ile adresi, muamelenin yapıldığı tarih veya tarihler, elde edilen kazançların nevi, elde edilen kazançların tutarının gösterilmesi gerekmektedir. Vergi tevkifatı yani stopaj ya da verginin kaynakta kesilmesi, vergi konusunun hak sahibine intikalinden önce vergisinin hesaplanması ve kaynakta vergilendirilmesidir.
Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesine göre kamu idare ve müesseseleri, iktisadi kamu müesseseleri, sair kurumlar, ticaret şirketleri, iş ortakları, dernekler, vakıflar, dernek vakıflarının iktisadi işletmeleri, kooperatifler, yatırım fonu yönetenler, gerçek gelirlerini beyan etmeye mecbur olan ticaret ve serbest meslek erbabı, zirai kazançlarını bilanço veya zirai işletme hesabı esasına göre tespit eden çiftçiler, sayılan ödemeleri nakden veya hesaben yaptıkları sırada istihkak sahiplerinin gelir vergilerine mahsuben tevkifat yapmak zorundadırlar. Geçici vergi, verginin tahsilatının hızlandırılması ve tevkifat yoluyla vergilendirilenler ile diğer mükellefler arasındaki vergi ödeme süresinden kaynaklanan adaletsizliklerin giderilmesi gibi amaçlara hizmet etmektedir. Gelir Vergi Kanunu'nun mükerrer yüz yirminci maddesine göre gerçek usulde vergilendirilen ticari kazanç sahipleri ile serbest meslek erbabı geçici vergi ödemek zorundadırlar. Buna göre bilanço esasına tabi ticaret erbabı, işletme hesabı esasına tabi ticaret erbabı, serbest meslek erbabı geçici vergi uygulamasına tabidirler. Geçici vergi dönemleri Gelir Vergi Kanunu'nun mükerrer yüz yirminci maddesinde ilgili hesap döneminin üçer aylık dönemleri olarak belirlenmiştir. Buna göre hesap dönemi bir takvim yılı olanlar açısından birinci dönem Ocak, Şubat, Mart, ikinci dönem Nisan, Mayıs, Haziran, üçüncü dönem Temmuz, Ağustos, Eylül, dördüncü dönem Ekim, Kasım, Aralık aylarını kapsamak üzere dört geçici vergi dönemi söz konusudur.
Gelir Vergisi Kanunu'nun seksen dördüncü maddesinde gelir vergisi beyanlarının yıllık beyanname, muhtasar beyanname ve münferit beyanname ile yapılacağı belirtilmiştir. Vergi cezaları ve para cezaları, amme alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanun hükümlerine göre ödenen cezalar, gecikme zamları ve faizler gelir vergisinin matrahından ve gelir unsurlarından indirilemez. Bilançosuna esas tabi ticaret erbabı, bilanço esasına tabi ticaret erbabı, işletme hesabı esasına tabi ticaret erbabı, serbest meslek erbabı geçici vergi uygulamasına tabidirler. Bu programda gelirin toplandığı haller hangileridir? Gelirin toplama yapılmayan halleri hangileridir? Gelir vergisinin beyanı ve ödemesi ne şekilde yapılır? Vergi tevkifatı nedir? Geçici vergi nedir sorularına yanıt arandı.
Konuyla ilgili daha detaylı bilgilere Özel Vergi Hukuku bir ders kitabının beşinci ünitesinden ulaşabilirsiniz.